Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte salata yapacağız. Hayır, şaka, salata yapmayacağız. Peki ya ne yapacağız arkadaşlar? Bunu ben de düşünemedim. Aceleyle bir video çekeyim dedim. Ve arkadaşlar ne videosu çekeceğime karar veremedim. Arkadaşlar bu arada gelecekte kanalım büyüdükçe size çekilişler yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu çekilişler peki ne mi olacak? Arkadaşlar bu çekilişleri neydi? Benim Roblox'u bir sürü envanterim dolu arkadaşlar. Envanterimden bir şey vermeyi düşünüyorum. Şuradan girdim. Evet, envanterimden bir şey vermeyi size düşünüyorum. Gerçekten çok güzel şeylerim var. Ama arkadaşlar ben Toka ile ilgili videolar çekiyorum. O zaman neden öyle yapıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Evet, neyse, ben karakterimi yapmak istiyorum. Bunun ten rengi çok güzel. Arkadaşlar ben neydi? Yaz kombini yapmak istiyorum. Evet, yaz kombini yapacağım. Kız olsun istiyorum. Evet, bir yaz kombini yapalım arkadaşlar. Yaz kombini saçımız şey olsun, sarı ve biraz açık, rahat bir renk olsun istiyorum. Evet, şöyle, yani yazın havalar çok sıcak olduğundan dolayı saçı kısa veya toplu olsun istiyorum. Şöyle aslında bu güzel gibi. Bakalım yine de biz. Şöyle şu da olabilir aslında. Arkadaşlar burada en önemli şey burada gözlerimiz. Şu gözler bizi kız yapıyor veya erkek yapıyor bu arada. Ben iki tane kibrit, yani neydi arkadaşlar ya, gözümüzde bir tane işte o gözümüzde ne tel gibi şeyler var arkadaşlar, çok unutkan bir insanım. İşte onun ne olduğunu unuttum. İşte ondan olanlar bizi kız yapıyor Toka'da. Evet, şöyle. Arkadaşlar saçım ya kısa ya da bağlı olmasını istiyorum. Şöyle şu saç kalsın şimdilik. Biz yine de bakmaya devam edelim. Aslında bu güzel. Evet, bu güzel. O zaman isterseniz sakala geçelim diyecektim. Sakalı yapmak istemiyorum. Tamam. Gözü yapmıştık. Kaş buruna geçelim. Burun minik olsun ve şu kırmızı burnu çok seviyorum. Evet, ama biraz büyük olsun. Şu olabilir mi? Yok. Hem arkadaşlar şimdi burun seçelim. Şu burun olabilir. Bak. Hem yok, bu olmadı arkadaşlar. Şu burun olabilir mi?
Yok, buna erkek burnu gibi. Şu burun. Arkadaşlar bence şu burun iyi diyecektim. Biraz aşağıda burun olsun istiyorum. Şu aslında burun iyi ama ben bunu biraz daha şöyle pembemsi yapmak istiyorum. Şöyle ortada şurada olsun. Aslında burun koyması koymuyor mu? Aslında az önceki burun iyiydi. Niye değiştirdim? Çok pişmanım. Şu burun olsun da. Şunun bir büyüğü yok. Çok havada gerçekten. Bunlar nasıl burunlar ya? Çok havada. Evet, ben kaşa geçmek istiyorum. Kaşlarımız gözükmüyor. Kalkülden dolayı. Ağza geçelim o zaman. Önce ağzımız güzel. Evet. O zaman şöyle bir benek yapalım mı? Bu ne ya? Hiçbir şey yok burada. Burada hiçbir şey yok maalesef. O yüzden ben şuraya geçmek istiyorum. Aa, minik bir leke var sanki. O lekeyi sildim. Gri bir leke var. Heh. Arkadaşlar gri olduğundan dolayı göremiyoruz. Bakın. Evet. Hemen şuna geçmek istiyorum. Şurada böyle yanağımızın kızarık olmasını ayarlıyoruz. Ama ben yanağımı kızarık yapmak istemiyorum. A'nın çizgisine geçtim yanlışlıkla. Evet, şuradan böyle çilli olabilir aslında. Böyle evet, şu çilleri aslında güzel şurasının. Ben şu çili beğendim, yok. Bu çil daha iyi mi? Böyle çilli olsun istiyorum. Şu çil aslında güzel gibi. Evet arkadaşlar, bu çilin biraz daha dağınığı güzel olabilirdi aslında. Şu çil, bir tane çil beğenmiştim. O nerede, onu bulayım. De şu çile bakalım. Aslında bir tane ben beğenmiştim. Onu arıyorum şu an. Nerede? Şuradan şöyle. Evet. Şu aslında güzel ya. Çok da abartılı bir çil olmasını istemiyorum. Ama güzel bir çil olması için bence evet, bu çil olsun diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama ben bunu biraz daha belirgin yapmak istiyorum. Çil rengi normalde şu renktir de. Şöyle şunu biraz koyu yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel. Şu yanağımızı yapmak istemiyorum. Çilli bir kız oldu. Şöyle o kadar olmasın. Bu olabilir aslında da. Ben şöyle yine de biraz bakayım. Burada böyle yaz kıyafeti gibi bir şey var mı?
Bunlar satıcı şeyleri. Bunlar kış asla olmaz. Burada da şey uyku şeyi galiba bunlar. Evet, bakın burada uyku şeyleri var. Evet, burada böyle örtüler var. Havuzdan çıkınca giyilen şeyler falan var. Aa, bu renk çok güzelmiş. Tam bize göre. Bu havuza girme şeyi olmaz. Olmaz. Aa, arkadaşlar şu çok güzel değil mi? Arkadaşlar ben bir tane burada bir bakmak istiyorum. Buradan kombin seçmeyeceğim ama bir bakayım dedim. Gerçekten güzel şeyler var. Aa, bu çok çok güzel ya. Evet, buradaki kız kombinleri bence çok güzel ama şu çok çirkin bence. Evet, ben şundan, aa, bu da güzel gibi de yok. Abartılı güzel değil. Bakın arkadaşlar, bu çok güzelmiş. Evet, ben şurada elbiselere bir bakayım dedim. Aslında yani yazın elbise giyilebilir, yani yaz kombini yapıyoruz. Bilmiyorum. Yaz kombini yaptığımıza göre, ay bu ne ya, çok çirkin. Evet. Bu hizmetçi gibi oldu. Yok, ayakkabıya bak ya. Evet, o ayakkabı olmaz. Büyüklere göre bir ayakkabı. Şu, bu sanki kambur gibi gözüküyor bana bu. Bir dakika, şu yaz şeyi gibi. Ama ben biraz daha elbisenin yani kıyafetin sarı olmasını istiyorum. Sarı daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Uzun kollu olmasın ve sarı olsun. Saçımıza, rengimize uygun olsun istiyorum. Bence çok daha güzel bir şey yapar. Da eğer bulamazsam onu yapacağım. Az önce baktığımı. Şöyle aslında siyah da bir elbise olabilir diye düşünüyorum. Bu kalsın şimdilik. Eğer bulamazsam bunu veya az önceki elbiseyi seçebilirim. Evet, burada güzel bir şey bulamadım diyebilirim birazdan. Oo, bu güzel gibi. Bu erkek şey galiba. Olmaz. Bulamıyorum maalesef. Şöyle arkadaşlar, son kararım o elbiseyi seçiyorum. Evet arkadaşlar, yaz kombinimiz gördüğünüz gibi böyle bir kombin oldu. Evet arkadaşlar, gelecek videoda görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yazmayı ve gelecek videolarımı da izlemeyi unutmayın. Umarım kombinimi beğenmişsinizdir ve görüşürüz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Durun. Evet, ben şuradan bir gözlük de seçebilirim. Umarım videodan çıkmamışsınızdır. Güneş gözlüğü seçmek istiyorum. Çünkü yazın. Unutmuşum son anda şuralara bakmayı. Oo, bu ne? Sıfırlayacağım bunu. Tamam. Güzel bir şey seçelim. Yaza uygun diyecektim. Bu ne?
Evet, bunlar ne arkadaşlar, ben pek anlamış değilim. Şöyle ben yine de bakmak istiyorum. Oo, bu çok güzel. Yok arkadaşlar, istemiyorum buradan bir gözlük almayı. Şurada olabilirdi de. Ben bir de şapkalara bakalım. Yani yazın hava yani sıcak bir şapka takabiliriz. Şöyle burada çok güzel tür tür şapkalarımız var. Ama arkadaşlar bence minik minik şapkalar var. Çok güzel, çok tatlı arkadaşlar. Evet ama artık kombinimizin sonuna geldik. Buradan da bir şey seçemedik. Evet arkadaşlar, videoyu like atmayı, yorum yazmayı ve gelecek videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi umarım kombinimi beğenmişsinizdir ve gelecek videoda görüşmek üzere.